Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine Gündoğan'da harika bir projedeyiz. Burada gördüğünüz gibi, yani her zaman yaptığım gibi taktiksel olarak evin en güzel manzarasının olduğu yerden çekime başlıyorum ki ben konuşurken canınız sıkılmasın. Şu an burada Gündoğan Koyu'nu görüyorsunuz. Gündoğan'ı bilmeyenler için söylüyorum. Gündoğan Yalıkavak'tan sonra Bodrum'da en çok ilgi gören sahillere sahip bölgedir ve böyle gördüğünüz gibi Boğaz, yani İstanbul Boğazı'na benzer bir manzaraya da sahiptir Gündoğan Koyu. Bu bulunduğumuz bölüm, yani bizim tarafımızda olan yer Cape Otel'in olduğu bölüm. Karşı tarafta da Küçükbük olarak geçen bölüm başlıyor. Bu koy komple Gündoğan Koyu olarak geçiyor. Burası merkezi bir yer. Burada birçok işte Makro Market, Migros, A101, Şok, kendi pazar yerleri, kafeler, restoranlar, plaj alanları, her şeyin olduğu yere yakın bir noktadayız. Buradan aşağı inmekte aşağı yukarı 250-300 metrelik bir mesafe. Fakat yürüyerek inip çıkabilir misiniz derseniz hayır, inip çıkamazsınız. Ya bir elektrikli aracınız olabilir. Burada Bodrum'da çok kullanılan elektrikli araçlar var. Veyahut da kendi arabanızla veya taksiyle gidiş geliş işlemlerinizi çözebilirsiniz. Bu proje toplamda 8 tane konuttan oluşuyor ama 4'ü 4-4 olarak birbirinden ayrılıyor. Bu ön kottaki 4 tane villadan biri. Burada bir tane satılmış durumda. 3 tane satılık seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi harika manzaraya sahip böyle 3 tane satılık villa seçeneği var. Bu villalar nasıl villalar? Şimdi ben biraz Gündoğan'dan da bahsetmek istiyorum. Konuya hızlıca girdim, pek bahsedemedim. Şimdi bu demin anlattığım özelliklere sahip bu Gündoğan, Yalıkavak'tan sonra en çok tercih edilen bölge. Yazlık olarak ön planda olan bir alan. 4 mevsimde yaşanabilen yerleri var. Bu Gündoğan ve Yalıkavak'ın arasında kalan Kızılburun diye bir bölge var. Burası o bölge değil. Bu bölgenin sol tarafa doğru yaklaşık 1,5-2 kilometre sonrasıdır. Buranın denizi son derece güzel. Havadar güzel bir iklime sahip bir alandır. Şimdi bu villaların özelliklerine geçelim. Burada gördüğünüz gibi 3+1 tam müstakil bahçe içerisinde bir villadan söz edebiliyoruz. Bunların arsası aşağı yukarı 550 metrekare büyüklüğünde bir arsaya sahip. Kat mülkiyet tapusu olan, satışa hazır, tamamen sorunsuz bir villa olarak düşünebiliriz. Gördüğümüz bu yapının içerisini birazdan gezeceğiz. Burada alt katta herhangi bir oda yok. Salon ve mutfak var. Üst katta da ana giriş ve odalar var. Bu bahçe alanına yan taraftan ayrıca da bir giriş bölüm bulunuyor. Şimdi çıkıp oradan da beraber gezeceğiz. Burada gördüğünüz gibi villalar yan yana dizilmiş vaziyette ve araları perde betonlarla çizilmiş. Gayet güzel. Ve burada kahvaltı yaptığınızda, oturduğunuzda, havuz başında güneşlendiğinizde karşınızda göreceğiniz manzara da bu şekilde. Bence gayet güzel bir manzaraya sahip. Bu da normal gözle gördüğümüz manzara bu. Yani ben kendim bu şu an ekranda ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Siz de geldiğinizde bununla karşılaşacaksınız. Gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Hatta kapak fotoğrafı da olabilir. Ben burada bir tane resim şöyle çekmiş olayım. Şimdi gelelim içeriği gezelim. Alt katta dediğimiz gibi mutfağımız ve salonumuz bulunuyor. Tabii buraya özel yapılmış saklama alanları da mevcut. Gördüğünüz gibi Franke marka ankastre takım kullanılmış.
Set üstü ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi Arçelik. Bir de burada buzdolabı var. Bu da Arçelik. Buradaki kullanılan mermer işi yukarıki villada da kullanılanlarla aynı ve gayet güzel. Şöyle gezdireyim size. İçeriye doğru devam edelim. Burada da saklama alanları var. Burada böyle bir masa kullanılmış. İşlevsel olduğunu düşünüyorum. Bu belki hareket ettirebilir, emin değilim. Ama gördüğüm kadarıyla buraya oturtulmuş. Burası da salon alanımız. Televizyon ünitesinin yerini yapmışlar. Gayet güzel. Yaşam alanı hoş ve yeterli. Yukarıda da net 3 tane oda var. Hepsinde ebeveyn banyosu var. Buranın tabii en büyük özelliği manzarası. Bulunduğu kot çok isabetli. Böylece burada Gündoğan koyunu olabildiğince uzun ve gözünüzün önünde görebiliyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Ve buranın hem gece hem gündüz manzarası bu yüzden çok güzel oluyor. Evet, devam edelim. Tekrar geniş açıya alıyorum. Şimdi ana giriş yukarıda demiştim. Buraya yan bahçeden de iniş var. Gördüğünüz gibi ana girişten merdivenden aşağı indiğimizde buradaki alanla karşılıyoruz. Burada da bir ortak banyo tuvalet bulunmakta. Burada yine bir vestiyer alanı yapılmış. Yukarıya çıkıyorum. Çok da az basamakla bahçeden, yani dışarıdan içeriye inilebiliyor. Burası ana kapımız. Ana kapıdan girmek isterdim ama maalesef oranın anahtarı şu an yanımızda değil. İlkin bu odayı gösteriyorum size. Burası arka tarafta, yani evin giriş tarafında kalan bir oda. Gördüğünüz gibi karanlık değil. Burada güzel bir aydınlığı var. Kendine ait banyo tuvaleti, gömme dolabı mevcut. Evde VRF iklimlendirme, yerden ısıtma, bu tür özellikler bulunmakta. Esas vestiyer alanımız burası. Vestiyer alanımızı geçtiğimizde burada iki tane yan yana oda var gördüğünüz gibi. Sol taraftaki ebeveyn yatak odası. Bir de burada böyle bir yatak odamız var. Yatak odasının manzarası gördüğünüz gibi harika. Bu ufak yatak odasının bile. Bunun da kendine ait bir gömme dolabı ve ebeveyn banyo tuvaleti mevcut. Buradan da aşağıya doğru beraber bir bakalım. Harika bence. Sizce de öyle mi acaba? Buranın fiyatı gerçekten iyi. Şu an belki de en uygun olduğu zamana denk gelmiş olabilirsiniz. Belki her zaman böyle söyleniyor ama ben 4 yıldır Bodrum'dayım. Bu fiyat performanstaki yerlerin arasında gerçekten iyi.
Benim bütçem buraya yeterli olsa ciddi anlamda düşünürdüm. Sizlerin de düşünmesini tavsiye ediyorum. O yüzden aşağıdaki telefon numaralarından bana 7/24 ulaşabilirsiniz. Mesaj da atarsınız, cevap yazarım. Telefonla da direkt arayabilirsiniz. Buranın genel özellikleri tam. Yani çok güzel bir deniz manzarası var. Bodrum'da çok güzel bir bölgede. Tam müstakil, havuzlu. Her adada ebeveyn banyosu var. Ve aynı zamanda sıfır bir villa. Yani bu özelliklerin hepsini taşıyan bu fiyatta gerçekten çok az yer var. Bunu da siz araştırma yaptığınızda göreceksiniz. Lütfen bana telefon numaralarımızdan, aşağıdaki telefon numaralarımızdan ulaşınız ve bilgileri alınız. Bölgeye hakim araştıran biriyseniz gerçekten bunu mantıklı olduğunu göreceksiniz. Evet, şimdi bir de binanın dışarısından ben size bir çekim yapayım. Bir de oraya bakalım nasıl olacakmış. Görmüş olalım. Evet, siteye buradan giriş yapıyoruz. Herkes aracını bu şekilde koyabilir. Bir tane buraya, bir tane yanına şeklinde. Demin gezdiğimiz villa da burası. Burada 3 tane bunun gibi satılık yer var. Bu bahçeden olan giriş. Demin size kapıyı kapalı olan yerde de göstermiştim. Bahçeden böyle ikiye ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan bahçeden direkt giriş yapabiliyorsunuz. Burada duş alanınız da var. Böyle harika bir manzaraya direkt girdiğinizde karşılaşıyorsunuz. Gelen misafirlerinizi de şaşırtacak harika bir yapı. Şöyle normal göze çevirelim. Evet, budur. Şimdi bir de evimize dışarıdan uzaktan bakalım. Olabildiğince. Yani bu evi tavsiye eder misiniz derseniz evet, tavsiye ederim. Burayı şu anki fiyatından alan tahmin ediyorum pişman olmaz. Allah bizi mahcup etmesin. Umarım memnun kalırsınız. Evet, portföyü size tamamen tanıttığımı düşünüyorum. Şimdi size veda zamanı geldi. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı asla unutmayın. Sizden rica ediyorum. Kanalımda bunun gibi yüzlerce video var. Kanalımı takip edebilirsiniz. İçerisindeki videoların tamamını izleyemezsiniz tabii ki. 200'ün üzerinde video var ama en azından bazılarınızı izlediğinizde ciddi bir bilgiye sahip olacaksınız. Tabii bunun daha kolayı arayışınız hakkında bana bilgiler verip size benim video linklerini iletmem ve fiyatlarını söylemem çok daha kolay olacaktır. O yüzden öncelikle bana ulaşıp nasıl bir yer aradığınızı iletirseniz ve bu konuda benden destek isterseniz ben size bu 200 videonun içerisinden 5 tane, 10 tane, kaç tane uygun villa daire seçeneği varsa bunların linklerini iletiyor olacağım ve adlarını, fiyatlarını, özelliklerini yazacağım. Son güncel durumlarını da iletiyor olacağım. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bütün o araştırma yapmışçasına olaya hakim olacaksınız. Tabii ki buraya geldiğinizde video linklerini yayınlamadığımız birçok seçenek de var.
Onları da sizlerle burada gezerek sunmayı, göstermeyi çok isteriz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Umarım herkes hayalindeki eve bir an önce kavuşur. Hayırlı günler diliyorum. İzlemeye devam edin.